Bazı sesler vardır, yalnızca kulaklara değil, insanın içindeki kırık yerlere dokunur. Cengiz Kurtoğlu'nun sesi de işte tam olarak buradan gelir. Onu dinlediğinizde bir şarkıdan fazlasını duyarsınız. Bastırılmış bir çocukluğun izlerini, erken büyümek zorunda kalan bir hayatın yorgunluğunu hissedersiniz. Bazen de imkansız aşkları. Bu hikaye sahne ışıklarından çok önce başladı. Sevginin eksik kaldığı bir evde, merhametin yerine korkunun aldığı yıllarda. Henüz çocuk yaşta tanışılan yalnızlıkla, susarak katlanılan acılarla. Bazı yaralar vardır, yüksek sesle anlatılmaz, insanın içine gömülür. Cengiz Kurtoğlu'nun şarkılarındaki hüzün işte o sessiz yılların izlerini taşır. Hayat onu sert biçimde sınarken müzik bir kaçış değil, tutunacak tek dal oldu. Yaşadıklarını içine attı, söyleyemediklerini notalara bıraktı. Belki de bu yüzden onun sesi yıllar boyunca yalnız kalanların, kaybedenlerin, içi dolup taşanların sesi haline geldi. Şimdi o sessiz acıların nasıl milyonların kalbine dokunan bir hikayeye dönüştüğüne yakından bakıyoruz. Hazırsanız usta sanatçı Cengiz Kurtoğlu'nun hayat yolculuğu başlıyor. Takvimler 5 Mayıs 1959'u gösterdiğinde Artvin'in Arhavi ilçesinde dünyaya gelen Cengiz Kurtoğlu'nun hayatı daha en başından ağır bir sınavla başladı. Henüz çocuk yaşta bir insanın omuzlayamayacağı kadar büyük acılarla tanıştı. Onun hikayesi müziğin arkasındaki sessiz yaraların hikayesiydi aslında. Daha 4 yaşındayken annesi evi terk etti. Babasının başka bir kadınla evlenmesiyle birlikte çocukluğu bir anda sona erdi. O günden sonra ev dediği yer sığınılacak bir yuva olmaktan çıktı. Yıllar sonra bu karanlık dönemi Uçan Kuş'ta yayınlanan Lerzan'la Çok Mutlu programında anlatırken sesi titremeden ama kelimeleri insanın içine işleyerek şunları söyleyecekti. Çocuk yaşta üvey annemden şiddet gördüm. Kış ayında buz gibi suyla yıkardı beni. Ardından da döverdi. Bu birkaç cümle yaşananların sadece küçük bir parçasıydı. Aile yaşantısına dair daha derin bir perdeyi ise Posta'dan Alev Gürsoy Cim'ine verdiği röportajda araladı. Cengiz Kurtoğlu o yılları anlatırken çocukluğunun nasıl elinden alındığını tüm çıplaklığıyla dile getirdi. Parçalanmış bir ailenin evladıyım. Biz dört kardeşiz. Annemin evden gidişini hala hatırlıyorum. Annem evi terk ettiğinde ben 4 yaşındaydım. Üvey anne elinde büyüdük. 19 yaşıma kadar çekyata sırtımı yaslamam yasaktı. İki büklüm otururdum. Sebepsizce yasaktı. Kardeşlerimle birlikte üvey annemden resmen işkence görüyorduk. Yemekleri bizden saklardı. Çocukluğumu asla yaşayamadım. Sevgi görmedim. Babam ekmek parasının peşinde gece gündüz çalışıyordu. 50 yaşında kalp krizinden vefat etti. Öldüğünde ben askerdeydim. Cenazesine bile yetişemedim. Çocukluğum aklıma geldikçe bazen kendi kendime ağlıyorum. Bunca acıya rağmen Cengiz Kurtoğlu'nun içinde kin değil tuhaf bir merhamet büyüdü. Öz annesine karşı hiçbir zaman nefret beslemedi. Yıllar sonra annesi oğlunun yanında hayata gözlerini yumdu. Cengiz Kurtoğlu o anı anlatırken duygularını tek bir cümleye sığdırıyordu. Anneme her şey helal olsun. Beni doğurdu ya, o bana yeter.
İlk orta ve lise eğitimini Arhavi'de tamamladı. Müziğe ilgisi daha çocukluk yıllarında başladı. Belki de sığınabileceği tek yer notalar ve melodilerdi. Lise yıllarında arkadaşlarıyla birlikte Cihadağı Efsanesi adında bir müzik grubu kurdu. Düğünlerde Cem Karaca, Barış Manço gibi isimlerin şarkılarını söylüyorlardı. Hayat ise onu erken yaşta çalışmaya zorladı. Bir dönem Artvin'de bir çay fabrikasında işçi olarak çalıştı. Ardından özel bir bankada güvenlik görevlisi oldu. Müzik ancak işten arta kalan zamanlara sığabiliyordu. Yıllar geçtikçe kulak verdiği müzik de değişti. Cem Karaca ve Barış Manço'nun yerini bu kez Ferdi Özbeğen aldı. Onunla birlikte yaptığı müziğin yönü de yavaş yavaş başka bir yere evriliyordu. Askerliğini Ankara'da, ordu evinde davul ve klavye çalarak tamamladı. Vatani görevini bitirdiğinde sesini daha geniş kitlelere duyurabilmek için rotasını İstanbul'a çevirdi. İlk durağı Tarabya oldu. Işıl ışıl, sosyetik bir dünyaydı burası ve ilk başta onu ürküttü. Öyle ki korkup Artvin'e geri döndü. Ama memlekette ancak 6-7 ay dayanabildi. İçindeki ses susmadı ve yeniden İstanbul'un yolunu tuttu. Bu kez geri adım atmadı. Klavyesiyle bir kaset doldurdu. Ferdi Özbeğen ve Ümit Besen şarkıları çaldı. Mecidiyeköy'de bir akrabasının kaset dükkanında o kaset sürekli dönmeye başladı. Dükkana gelenler bunu kim söylüyor diye sormaya başladığında hayatının yönü yavaş yavaş değişiyordu. Kaseti isteyenler oldu. Kopyalar çoğaldı, elden ele dolaştı ve sonunda Şahin Özer'in yolunu tuttu. Artık kapılar aralanmıştı. İlk albümü Sen Sözden Anlamazsın çıktığında Cengiz Kurtoğlu yalnızca bir şarkıcı değil, yüz binlerin ardından milyonların kalbine dokunan bir isim haline geldi. Ve o uzun, sancılı çocukluk şarkıların arasına gizlenmiş bir kader olarak geride kaldı. Şöhretle birlikte gelen alkış Cengiz Kurtoğlu'nun hayatında yalnızca bir sonuçtu. Asıl hikaye 80'li ve 90'lı yıllarda peş peşe yayınlanan albümlerle yazıldı. Unutulan, Yıllarım, Bizim Şarkımız, Dostlar Tavernası, Aşkımız İçin, Gözlerin, Sensiz Kutladım, Seven Benim, Seviyorum, Unutulmayanlar, Gözü Yaşlı Yaşanmıyor. Her biri dinleyenin kendi hikayesinden bir parça bulduğu çalışmalardı. O yıllarda Cengiz Kurtoğlu'nun sesi yalnızca radyolardan değil, meyhanelerden, kaset çalarlardan, kalbi kırık insanların içinden yükseliyordu. Yine Milenyum'la birlikte temposunu düşürmedi. Hiç aklıma gelmemişti, Sözlerim Sevenlere, Yalancı Bahar, Yorgun Yıllarım, Sensiz Olmuyor, Ayrılık Saati, Canın Sağ Olsun, Sessizce ve Saklı Düşler albümleriyle bu kez daha olgun, daha yorgun ama hala aynı samimiyetle sevenlerine seslendi. Değişen zamanın içinde onun müziği değişmedi, yalnızca derinleşti. O dönemlerin ruhu yalnızca müzikle sınırlı değildi. 80'ler ve 90'lar şarkıcıların sinema perdesinde de göründüğü yıllardı. Cengiz Kurtoğlu da bu rüzgara kapılan isimlerden biri oldu. Gelmeyin Üstüme, Aşığım Aşık, Yıllarım, Şanssızım, Sen Olacak ve Hain Geceler filmlerinde kamera karşısına geçti. Sinema onun için ikinci bir yoldu. Asıl hikayesi yine şarkılarda anlatılıyordu.
Sahnenin ışıkları söndüğünde ise onu ayakta tutan başka bir dünya vardı. 1979 yılında Fatma Hanım'la evlendi. Bu evlilikten Aydın, Orçun ve Aylin adında 3 çocuğu oldu. Cengiz Kurtoğlu ailesini her zaman hayatının merkezine koydu. Evliliğine dair duygularını Sabah'tan Ömer Karahan'a verdiği röportajda şöyle anlatıyordu. Fatma'yı Allah başımızdan eksik etmesin. Benim en büyük şansım. Tarabya yıllarında beni bekar zannederlerdi. Genç kızlar resimlerle, notlarla arkadaşlıklar teklif ederlerdi. Ama evimizin adresini bildik. Eve girdiğim zaman şükürler ederim. Fatma'm evimizin reisidir ve bugünlere gelmemde, aile bağlarımızın bu güçlü zeminlere oturmasında onun çok emeği ve etkisi vardır. Ailem çok önemli. Eğer bekar olsaydım daldan dala konardım. Ama ailevi değerlere hep önem verdim. Bu da başarıyı ve istikrarı getirdi. 3 evlat yetiştirdim. 7 torunum var. Hem ailemi geçindirmek hem de topluma doğru bir örnek olabilmek için çok dikkatli yaşadım. Her iş zordur ama gece çalışmak daha zordur. Karşınıza kimler gelecek, kime şarkı söyleyeceksiniz bilmezsiniz. Saat 22'de sahneye çıkardım ama işime saat 17'de gelir, her şeyle ilgilenirdim. Çocuklarım sadece doğum günlerinde beni dinlemeye gelirlerdi. Onun haricinde Tarabya'nın yolunu bilmezlerdi. 30 yılım böyle geçti. Hayatının bir döneminde yolu siyasete de değdi. İstanbul 2. bölgeden AK Parti'den adaylığını koydu. Ancak İbrahim Tatlıses'in vurulması onda derin bir kırılma yarattı ve siyaseti geri plana itti. Bu süreçte iktidardan yana duruşuyla ilgili Posta'dan Alev Gürsoy Cimin'e verdiği röportajda düşüncelerini şöyle anlatıyordu. Ankara'da olmasam bile hepimiz gündemin içindeyiz. Bazen çok ağır tepkiler geliyor ama çok umursamıyorum. Siz doğru yolda olduktan sonra kim ne derse desin. Ben 45 yıl boyunca CHP'ye oy verdim ama fikirler değişebilir. Ülkeyi kim iyi yönetiyorsa yönümü ona çeviririm. Sanatçının görüşü, inancı olamaz mı? Burada da, kahvede de, berberde de siyaset konuşuluyor. Partilerden bağımsız olarak bütünlüğümüzü, kardeşliğimizi ulusal anlamda korumaktan yanayım. Herkes bizim kardeşimiz. Bütün bu tartışmalar gelip geçerken Cengiz Kurtoğlu'nun geride bıraktığı asıl iz değişmedi. Liselim, Gelin Olmuş Gidiyorsun, Bizim Şarkımız, Resmini Öptüm de Yattım gibi eserlerle müziğin hafızasına kazınan usta sanatçı yalnızca şarkılar söylemedi. Yaşanmışlıkları notalara döktü. Acıyla başlayan hayat yolculuğunu milyonların duygularına dokunan bir sese dönüştüren Cengiz Kurtoğlu bugün hala aynı yerden sesleniyor. Samimi, içten ve kalpten. Peki siz Cengiz Kurtoğlu'nu en çok hangi şarkısıyla hatırlıyorsunuz? Büyük ustanın hayatında sizi en çok etkileyen an hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz hikayelerin devamı için sizin destekleriniz benim için çok önemli. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, en yeni ve güncel içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.